Namaz der ki, benden sana bir zarar mı geldi ki kaçar kaçar gelmezsin? Namaz der ki, geldin de huzurun mu kaçtı, yolun bana düşmez oldu. Namaz der ki, yaralarına merhem, dertlerine ortak mı olmadım, kapımı çalmazsın. Namaz der ki, halbuki kabirde nurunum, mahşerde kurtuluşunum, sıratta yoldaşınım. Rabbinin sana en güzel hediyesiyim, neden geri çevirdin? Allah'ım, pişmanım kapına gelmediğim vakitlere, pişmanım eşiğinde ağlamadığım zamanlara. Beni namaza yakınlaştır, kulluğa alıştır. Rabbim namaza yaklaşabilmeyi, Allah'ın davetine icabet etmeyi ve namazın ehemmiyetini anlamayı ve namazımızı kılmayı bizlere nasip etsin. Bu tarz videoların devamı için takip etmeyi unutma.